Sevgili izleyenler, Azerbaycan yeraltı kaynakları açısından tam bir cennet. Hele hele de söz konusu petrol ve doğalgazsa zannediyorum dünyanın en zengin yatakları burada Azerbaycan'da. Kazmayı nereye vursanız adeta petrol fışkıracak o derecede. Hemen arkamda zaten rafinerileri görüyorsunuz. Petrol pompaları harıl harıl çalışıyor ve e, orayı size daha yakından göstermek arzu ediyorduk ama çekim yasak sevgili izleyenler orada. Güvenli bölge. Şimdi şöyle bir şey anlatacağım ben size. Azerbaycan'ın günlük pet, petrol üretimi yüz yirmi beş bin tonmuş. Türkiye'nin günlük petrol tüketiminin bir buçuk katı burada üretiliyor sevgili izleyenler. Bunu daha müşahhas bir hale getirmek için, mazotun benzinin ne kadar ucuz olduğunu sizlere daha iyi anlatabilmek için şöyle bir test yapacağız şimdi. Aracımız burada. Özellikle mazot almadık. Dizel bir aracımız var bizim. Depomuz boş. Şu hemen arkamda görmüş olduğunuz benzin istasyonuna gideceğiz ve depomuzu fullleyeceğiz. Bakalım benzin ve mazot gerçekten her yerde anlatıldığı kadar ucuz mu Azerbaycan'da, değil mi? Birlikte göreceğiz. Haydi gidelim. Evet sevgili izleyenler, geldik benzin istasyonuna. Bizimkisi dizel bir araç ve dizel aracımızı şimdi dolduracağız. Şimdi gelin göstereyim ben size nasıl sarı yanıyor. Bakınız. Şu anda bomboş. Evet, gördüğünüz gibi şu anda depomuz boşalmak üzere. Belki içerisinde bir beş litre altı litre bir mazot kalmıştır. Şimdi ağzına kadar dolduracağız. Kaç litre aldığını ve e, o kadar litreye ne kadar manat, ne kadar ücret ödediğimizi birlikte göreceğiz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi.
Kardeş yaxşıysan?
Yaxşı.
İyisin. Merhaba. Merhaba kardeş. Full dolduralım abi şunu bir. Heh. Bir litre kaç manat?
kırk beş qəpik abi.
kırk beş kepik.
Evet.
kırk beş kepik dedi, kırk beş kuruş sevgili izleyenler. Bir manat, bir manat iki lira olduğuna göre, bir manat iki lira olduğuna göre kırk beş kepik sıfır nokta doksan kuruşa tekabül ediyor. Yani bir litre dizel bir lira bile değil. Haydi dolduralım abi. Evet sevgili izleyenler, şimdi kardeşimiz dolduruyor mazotumuzu. Bas kurban. İyice dolana kadar bırakma. Evet bakın sayaçlar oynamaya başladı sevgili izleyenler hemen. Şu litreyi gösteriyor. Yukarıdaki de ücreti gösteriyor sevgili izleyenler. Şu an iki litre oldu. Daha bir lira bile ödemedik. <laughs> İnsan Türkiye'den sonra böyle manzaralar görünce kendini böyle çok güzel hissediyor sevgili izleyenler. Sürekli gaza basıp vites küçültüp tekrar ara gaz verip yine gaza basası gelir.
İnşallah abi. İnşallah abi.
Bizim memlekette de ucuzlar mı acaba böyle?
Necə abi?
Mazot diyorum, dizel, bizim memlekette de acaba bir gün böyle ucuz olur mu?
İnşallah olur abi. İnşallah.
Öyle mi?
Öyle abi.
Ya biz kardeş devlet değil miyiz? Siz niye neçe yollamışsınız bize buradan böyle mazot?
Öyle abi. Necə abi?
Biz kardeşiz ya. E bize yollayın biraz petrol.
Bəli, bəli abi. Abi yollarız inşallah. <laughs> Tamam abi.
Sevgili izleyenler bakınız. Şu anda on litre oldu ve dört buçuk manat oldu daha yeni. on bir litre beş manat. beş manat. Henüz on liralık bile anca aldık sevgili izleyenler. Bu kaç litre alır? altmış alır mı?
Maşın abi.
He. Bizim maşı.
Bilmem abi. Belki de alır. Belki de alır.
Siz bilirsiniz Türkiye'de kaç para?
Çok baha abi.
Türkiye'de bir litre benzin iki manat otuz kepik.
Öyledir abi. Eşitmiş.
Çok pahalı değil mi?
Öyle abi. Çok baha abi.
Burası ne güzel ya. Bu benzin konusunda, mazot konusunda tam bir cennet yani sevgili izleyenler. Bir de her yer şey, petrol cenneti. yedi farklı benzin çeşidi varmış sevgili izleyenler. Bir abimiz anlatmıştı. O yedi farklı kaliteli benzinin yedisi de Azerbaycan'da çıkıyormuş. Ayrıca doğalgaz benzinden çok daha fazla var yataklarında. Onun haricinde bu Karabağ bölgesinde bir de kızıl madeni varmış değil mi?
Öyledir abi.
Altın madeniymiş sevgili izleyenler orada da. Maşallah Cenab-ı Allah Karabağ'da,
Gədəbəydə də var abi. Qızıl maden. Qarabağda da var. Gədəbəydə də var. Qızıl maden indi çıxır.
Gedebey'de de var. Kızıl.
Qızıl çıxardılar.
Evet, şimdi çıkıyormuş ama maşallah altın var, doğalgaz var, petrol var maşallah subhanallah. Bakalım on üç litre olmuş sevgili izleyenler. Yok, otuz litre oldu. otuz litre aldı ve on üç manattayız. Hala doldurmaya devam ediyoruz. Memlekete girmeden iyice dolduralım da sevgili izleyenler. <laughs> Siz beni izliyor musunuz T R T'de?
İzliyoruz abi.
Ne benim programımın adı?
Vallahi abi çok da yatta kalmaz. Biz işte oluruz, eleriz ama güzel abi.
Nasıl bir program yapıyorum ben? He?
Güzel.
Gez göz arpacık olabilir mi programın adı?
Olabilir abi.
Değil mi?
Olabilir. Geçen defa izlediniz koca kişiyle.
Biz yere gir. He.
Öyle orada ben öyle abi.
Yaşlı kişilerle. Evet. Evet sevgili izleyiciler.
O gitti o güzel şeyler, köhnə qədimi şeylere bakırdınız abi.
Evet.
O otaqlarda, divarlarda öyle abi bakırız.
Evet. Evet. Dağlarda, çadırlarda diyor, köy yerlerinde çekiyorsunuz yaşlı kişilerle diyor. Sevgili izleyenler bakınız artık benzin, mazotumuz, depomuz doldu. altmış altı nokta altmış sekiz litre aldık ve otuz manat. Bitti mi?
Bitti abi.
Ağzı beraber doldu mu?
Doldu abi.
Tamam şimdi evet sevgili izleyenler şu anda da göstergeleri görüyorsunuz.
Orada da pompada görse doluyor abi.
Gördüğünüz gibi şu anda otuz manata altmış altı litre ile fullledik depomuzu. otuz manat ne kadar yapıyor? otuz manat tamı tamına altmış lira yapıyor sevgili izleyenler. altmış Türk lirasına altmış altı litre mazot aldık. Vay be.